Atma onu bu işe, sus!
Oh, maşallah, küçük hanıma toz kondurmuyorsun.
Evet.
Ama kimse seni benim kadar sevemez. Aşığım sana dedim. Öyle seviyorum ki seni, öyle arzuluyor, öylesine senin olmak istiyorum ki. Burada, şu barakada bile yaşayabilirim seninle.
Ha, ben ve tahta kuruları ile.
Alay etme Kartal. Senin olmak istiyorum. Allah'ın huzurunda yemin ederim ki senin olmak istiyorum.
Benle yatmak için Allah'ı rahatsız etmene lüzum yok. Kasabada bir otel odası bulalım yeter. Gel.
Sakın pişmanım sanma. Severek, isteyerek verdim kendimi sana. Sev beni diyemiyorum bile sana. Ama ne olur sevmeye çalış. Yalvarırım konuş, bir şeyler söyle.
Giyin.